Merhaba, ben Lean Gökçe. yüz tekrar karın kası challenge'ımız başlıyor. Bugün ilk dersimiz sistemden biraz bahsedeyim. Sonrasında derse geçelim. Toplam beş hareketimiz olacak. Her hareketin ise belirli bir tekrar sayısı olacak. Amacımız yüz tekrarı tamamlamak. yüz tekrar tamamladıktan sonra dinlenip ikinci set yapacağız. Eğer size yeterli gelmezse, yeterince hissetmezseniz üç set, dört set boyunca da devam edebilirsiniz. Ama yeterli gelirse yüz tekrarda bile bırakabilirsiniz. Hazırsanız hemen sırt üstü yatarak başlayalım. İlk yapacağımız hareket klasik crunch hareketi. Ayak topukların yerde, ellerinle kafanı destekle, baş parmaklarınla ise boynunu desteklemeye devam et. Belindeki boşluğu kapattın. Ellerinle kafanı çekiştirmiyorsun. Karın kaslarını kendin kaldırıp yavaşça geri yatacaksın. Yattığında belindeki boşluğun açılmasını istemiyorum. Hazırsanız yirmi tekrar başlıyoruz. bir. Ver nefes, al. iki. üç. Topuğunla yeri ezmeye devam et. Belinle de aynı şekilde. dört. Kollarını çok kapatma. beş, altı. Gözlerinin kör noktasıyla dirseklerini görmeye çalış. yedi, sekiz, dokuz. Kürek kemiklerinin alt ucuna kadar kalkmaya çalış. on tekrarımız daha var. Ver nefes. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Karın kaslarını hissetmeye başla. dokuz ve yirmi. Dinlen. Ben de hareketi gösteriyorum. Eller poponun altına, tabletop'tasın. Ayak parmak uçlarını flex'te, topuklarını yere değdirip çekip biraz popoyu kaldıracaksın. İndirirken belindeki boşluk artmasın. Haydi hemen başladık. Al nefes, ver. bir. yirmi tane yapıyorum yine. iki, üç, dört, beş. Alt karnında yanmayı hisset. altı. Eğer çok indirdiğinde belindeki boşluk aşırı artıyorsa o kadar indirmene gerek yok. Yoksa belini ağrıyacak. sekiz. Hareket çok yanlış bir şekilde evrilmiş olacak. Belinle yeri ez ve ne kadar indirebiliyorsan o kadar indir. Son on tekrarımız. Benim hızıma ayak uydurabilirsin. Daha güzel olur. Son dokuz, sekiz, yedi, ver nefes. altı, son beş. Yine yirmiye tamamlamaya çalışıyorum. Son üç, iki, haydi son.
Dinlen. Dinlendikten sonra hemen side crunch yapacağız. Yan döneceğiz. Alttaki elimi öne uzattım. Üstteki elimle kafamı destekledim. Dizlerimi hafif çektim. Sizden istediğim şey yan karnı küçük küçük sıkıştırmanız. Hazır. Başlıyoruz. bir. Yine yirmi tekrarımız var. iki, üç, dört. Bu dirsekten biraz güç alın. beş, altı. Dizlerini yerden kaldırmamaya çalış. yedi. Tamamen yandayız. sekiz, dokuz, on. on tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nefesi unutma. İki tane daha. Haydi son. Şimdi diğer taraf. Hemen geçelim. Aslında aralarda dinlenme yok. Ben hareketi gösteriyorum diye siz dinlenmiş oluyorsunuz. Haydi başladık. bir, iki, hızlanmak yok. Kontrol ve sıkıştırdığımı hissediyorum. üç, yine yirmi tekrar yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Mountain climber yapacağız hemen. Döndük, ellerimizin üstüne kalktık, yükseldik. Bir sağ, bir sol dizimizi çekeceğiz. Çekerken belini düşürme. Hazırsan başlıyoruz. bir, iki, hızlanmak yok. üç. Dizinle alt karnına bir vuruş yaptığını düşünebilirsin. yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinleniyorsunuz. Şimdi yaklaşık otuz saniye kadar dinlenip yüz tekrar daha yapacağız. yüz tekrar challenge'ımızın ilkini tamamladık. Şimdi ikincisi. Yine mekik pozisyonu alacağım. on beş yirmi saniyem kaldı dinlenmek için. Bence karın kaslarınızı hissetmeye başladınız. Bugün bir de güzel bir ders. Başlangıç dersi olduğu için aşırı zorlamayacak sizi. Ama seviyemiz arttıkça çok çirkin dersler yapacağız beraber. beş saniyemiz var. Topuklarını yere ez. Bel boşluğunu kapat. Haydi başla kalkmaya. yirmi tane. bir, iki, ver nefes. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, boynunu çekiştirme. Hop. Ve on tane daha. bir, iki, yattığında belindeki boşluk artmasın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Haydi son. Güzel. Eller poponun altında, artık biliyoruz, o yüzden hiç dinlenmeyeceğiz. Ayak parmak uçları flex'te, nefes al indirirken, verirken biraz popoyu kaldır. iki. Al nefes, ver. üç. Çok hızlı yapmayacağım. Belimdeki boşluğu arttırmayacağım. beş, altı. Odaklan hareketine. yedi. Karın kaslarının sımsıkı olduğuna emin ol. sekiz, dokuz, on. on tane daha. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört. Al nefes ver. Yavaş in. Fırlat biraz. Haydi son dört, üç, iki. Haydi son. Güzel. Yan yat bakalım. Kolunu uzat öne biraz. Elin kafanın yanında, dizlerin hafif bükülü. Başla. bir, yirmi tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi on daha. bir, hop, iki, kalk. üç, sıkıştır yan tarafını. dört, alttaki kolundan biraz destek alabilirsin. Haydi son beş, dört, pes etmek yok, unutmayın. Son üç, iki, haydi son. Kalk diğer taraf. Gel bakalım hemen. Yine yan yattık. Elimi öne uzattım. Elim kafamın arkasında, başla. bir, iki, üç, dört, beş. Son on beş tane daha. yedi, sekiz, dokuz, son. Haydi on daha. Başla. bir, iki, böyle bitiyormuş gibi hissedince daha hızlı geçiyor. dört, beş, son beş. Sık karnını. Son dört. Yüz tekrar tamamla. Son iki. Haydi son. Gel bakalım yüzüstü mountain climber. El ve ayakların üstüne kalktın. Çek bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karnını sıkı tut. yedi. Vuruş yap. dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son. Yavaşça bırak. Çocuk pozunda biraz esne.
Ve bırakabilirsin. Bu şekilde ilk dersimizi tamamlamış olduk. İkinci dersimizde yine yüz tekrar challenge'da görüşmek üzere.